Sizin için bu çocuklardan daha önemli.
Seviyorum anne.
Seviyorum lan seni. Seviyorum.
Sahipsizlerin yeni bölümünde heyecan dorukta. Azize'nin vurulmasıyla olaylar zinciri daha da karmaşıklaşıyor. Peki Azize ölecek mi? Tabii ki hayır. Azize bu dizinin ana karakteri ve onun vedası söz konusu bile olamaz. Ancak bu olay herkesi derinden etkileyecek. Vera'nın Azize'yi vurmasıyla başlayan kriz, Devran'ın duygularını açıkça ortaya koymasına neden oluyor. Devran, Azize'yi kaybetme korkusuyla artık ona olan aşkını itiraf ediyor ve bir daha asla bırakmamaya kararlı görünüyor. Azize ise yaşananlardan sonra hayata tutunmayı başaracak ve kısa sürede toparlanacak. Vera'nın yaptıkları ise artık cezasız kalmayacak. Hamilelik yalanının ortaya çıkmasının ardından Azize'yi vurduğu için Vera tutuklanacak. Bu noktada Yavuz'un Vera'yı kurtarmak için çırpınışlarını izleyeceğiz ancak bu çabalar sonuçsuz kalacak gibi görünüyor. Vera'nın diziden ayrılışı artık kaçınılmaz. Bu olaylar sadece Vera'nın hikayesini sonlandırmakla kalmayacak, aynı zamanda Yavuz Bey ve Devran arasındaki çatışmaları daha da alevlendirecek. Dizinin bu bölümü hem duygusal hem de aksiyon dolu anlarıyla izleyicileri ekrana kilitleyecek. Sizce Devran ve Azize'nin ilişkisi bu olaylardan sonra nasıl bir yöne evrilecek? Vera'nın ayrılışı Yavuz Bey'in planlarını nasıl etkileyecek? Yorumlarınızı mutlaka yazın ve bu heyecan dolu hikayeye hep birlikte tanıklık edelim. Unutmayın, kanala abone olun ve videomuzu beğenmeyi unutmayın.